Geçtiğimiz günlerde oynanan Gaziantep FK Fenerbahçe maçına giden Amigo Ahmet Gaziantep FK taraftarlarının sözleriyle çılgına döndü.
Amigo Ahmet metrobüste Gaziantep Futbol Kulübü taraftarları ile eğlenirken bir Gaziantep Futbol Kulübü taraftarının sözleriyle resmen çılgına döndü. Gaziantep Futbol Kulübü taraftarı tarafından tezahürat ettiğini duyan Amigo Ahmet adeta çılgına döndü ve Gaziantep Futbol taraftarını yumruklara boğdu. Bunu gören taraftarlar ve vatandaşlar kahkahalara doyamadı.
Kümeye, kümeye, Urfa Spor kümeye. Kümeye, kümeye, Urfa Spor kümeye.